Köylüler bana git konuş dediler. Bir durum var, onu soracağım, tövbe olsun. Ne yapan, bir hocaya danış dediler. Yoksa niden boyun buracağım, tövbe olsun. Ya Allah'a sen ne kıs kıs gülüyorsun? Camiye pek gelmem, sen de biliyorsun. Cavur çanağı gibi ben devriliyorum. Daha 5 tağlayı süreceğim, tövbe olsun. Uykuya zabanen hiç kıyamıyorum. Etçik kulağım sağır, pek duyamıyorum. Sübhaneke'yi de diyemiyorsun. Yoksam hep camiye varacaksın, tövbe olsun. İş bildiğin gibi değil. Bir dinle hoca. Üstümde dombeyle var koca koca. Gitti bizim oğlan, koştum doğruca. Üryaysa hayra yoracağım, tövbe olsun. Camiden kovduydum, bak öldü kaldı. Akraban dediler, bir korku aldı. Abo, koca köylü üstüme geldi. Ökeden birini sercem, tövbe olsun. Korkuyorum akraba hısım demeye. Koymuyor vicdanım hasım demeye. Hinci lüzumu yok isim demeye. Bu yaşta zindana gireceğim, tövbe olsun. Öğretmen de emme anarşik olmuş. 7 yıl 6 ay zindanda kalmış. Bir deri bir kemik sararmış solmuş. Son bir vazifeyi göreceğim, tövbe olsun. Allah var hoca, Allah var, pek iyi oğlan. Yıkanması, defin, namaz ilandı. Ben ne bilen elin ayağım dolandı. E başka kime başvuracaksın, tövbe olsun. Suç aleti kitapla bir de Kur'an'dı. Çalmadı, çırpmadı, derdi vatandı. KYK'lı emme bir Müslümandı. Allah'a film mi kuracağım, tövbe olsun. Selasını bidin camiye gel. Hırsıza arsıza namazda kıldık. Sen sordun kötüyü iyi dedik. Bak, bak, bak hinci sana da saracağım, tövbe olsun. Allah'ın mı yoksa devletin mi din? Siyasi siyasi hutbelere bidin. Bir cumamız vardı ya, onu da gidin. Gari ben kafayı kıracağım, tövbe olsun. Bak hüküm Allah'tan, mayış devletten. Anlamam kanundan, dinden, ayetten. Ne bilen sorsak mı bir diyanetten? Hesabını ben mi vereceğim, tövbe olsun. Ne cavurdan gördük ne de düşmandan. Terör mü olurmuş hiç Müslümandan? Soğuttunuz hoca dinden imandan. Gari hakkı söyleyip duracağım, tövbe olsun. Gari ben hakkı söyleyip duracağım, tövbe olsun.